Biraz daha sağa gelebilirsiniz. Evet.
Nasıl durum? Biraz daha yukarı.
Böyle fotoğraf çekiyor gibi. Yok.
Evet,
Emirhan gel gel.
Ellerinizi sallandırabilirsiniz istersen.
Kollarınızı açabilirsiniz.
60'tan fazla konsept var. 800 metrekarenin üzerinde bir alan burası. Burası selfie müzesi ama deneyim müzesi olarak adlandırabiliriz. İllüzyon var, selfie var, ayna labirentlerimiz var, ayna odalarımız var, lazer odalarımız var, top havuzumuz var, ters odamız var. Bu şekilde bir selfie müzesiyiz. Bayağı büyük bir alandayız. Şu ana kadar gelen herkes çok mutlu, memnun. 7'den 70'e herkese hitap ediyoruz. Yani sadece çocuklara veya sadece yetişkinlere değil, herkes buradan çok mutlu ayrılıyor. Buradaki amacımız zaten o. İnsanlara hayal ettikleri ortamları sunmak, hayal ettikleri, yani ah keşke ben burada olsam dedikleri yerleri biz insanlara sunuyoruz. Örneğin bulutların altında sallanmak gibi. İnsanlar geliyor burada bulutların altında sallanarak fotoğraf çekinebiliyor. Bir karpuzun içinde kendini görebiliyor. Veya ne bileyim, yetişkinler daha çok şu an onun farkında. Süper Mario'nun içinde olmak her zaman istemişler. Süper Mario'nun içinde bir fotoğraf çekinebiliyorlar. İllüzyonlarımız var. Hem eğitici çocuklara göre perspektifle alakalı, hem aynalar labirentlerimiz var. Bunları deneyimliyorlar burada.
Ya aslında bu işin ana fikri şu. Bir müze olarak geçiyoruz biz. Selfie müzesi olduğunda genelde sanat eserlerini izlemeye gelir insanlar. Biz buradaki düşüncemiz şuydu. Sanat eseri sizsiniz. Yani izlemek değil, artık içinde olan kişisiniz. Artık siz sanat eserinin içinde olan bir oyuncusunuz konseptiyle yola çıktık. Ve böyle alanlar yaratmaya çalıştık. Burada arkamda gördüğünüz Van Gogh eseri gibi.
Yaklaşık bir yarım saat, bir saat alıyor çok rahat. Arkadaşlarımla birlikte geldik. Yanınızda kesinlikle üçüncü bir kişi gelmesi lazım bence fotoğraf çekinmek için. İçeride çok fazla oda var. Çok güzel odalar var. Fotoğraf çekinmek için garip garip şeyler var. Hipnozite olsun. Çok güzel şeyler var yani içeride. Vakit güzel geçiyor. Hiç farkına varmıyorsunuz o bir saatin. Yani selfie çekinmek için böyle farklı yerlere gitmek yerine buraya gelebilirsiniz. Çünkü selfie çekinmek için farklı yerler aramak çok fazla zaman ve para kaybı olabiliyor. Ama burada dediğim gibi 40'tan fazla oda var sanırsam. Çok fazla selfie çekinebileceğiniz, anı biriktirebileceğiniz bir yer dediğim gibi.
Değil arkadaşlar. 3 deyince 1, 2, 3.
Gerçekten hoş odaları var. Saatlerimi burada geçirebilirim. Güzel pozlar çıkarttığıma inanıyorum. Yani gayet güzel, kişilerin gelip burayı görmesi gerektiğini düşünüyorum.